Atık su ön arıtma tesisinin terfi merkezindeyiz. Gördüğünüz gibi burada 5 tane dev pompa var. Bu merkez yaklaşık 2.4 milyon insanın atık suyunu pompalıyor. Şimdi burada yaklaşık 20 santim açıklığında kaba ızgaralarımız var. Şu anda gördüğünüz gibi bu atık suyun içerisinden gelip de kaba ızgaraya takılan malzemeler. Buradaki malzemeler ince ızgaraya takılan, yani 2 santim genişliğindeki ince ızgaraya takılan malzemeler. Atık sular, eksi 9.25 ve eksi 8.97 kodlarından giriş yapıyor. E, artı 3, 3.35 ve artı 5.17 kodlarından denize de şarj ediliyor. Yani ön arıtmadan gelen atık sular, burada havalandırma uzunluğunda havalandırılacak. Daha sonra da son çöktürme havuzlarında çamur alınacak. Burada 6 tane 10 bin metreküp 10 bin metreküp kapasitede çamur çürütme tankları var. Çamurun içindeki gaz buradaki e, elektrik üretiminde kullanılacak. Tesisin ihtiyacını karşılamak amacıyla. Burası önümüzdeki yılın başında tamamlanacak inşallah. Bu tesisin devreye alınmasıyla birlikte %60 olan ön arıtma e, oranı %35'e düşecek. İleri biyolojik ve biyolojik toplamı da %40'dan %65'e çıkacak. Bunun gibi bakın tane.